Hadi let's go.
Evet dostlar, hepinize kocaman selam. yepyeni Bir gün ve yepyeni en sevdiğim.
Evet dostlar. Evet. Evet.
Abi George Bull'a beni öldürüyor, alın şunları ya mı? Gidiyoruz kardeşim. George Bull'a kardeşimizi kurtarmaya gidiyoruz şu an. Abi F61 kaplan benim diyor. Şu an yolda gidiyoruz sana. Aa F61 kaplan. Lan. Kaplan. Sana dokunmadılar değil mi kaplan?
Ne oluyor oğlum? Kıskandın değil mi?
Ha?
Dokundular ya. Ondan canım bir tane kitim kaldı.
Sana kim dokundu kardeşim? Ha? Üzerine geldiler değil mi senin George Bull'da? Senin George Bull'da üzerine geldiler değil mi?
Abi adamlar daha o zamandan biliyor.
Ha?
Adamlar öngörmüş ya osurgan otu izleyeceğimi.
Onda yapıyorlar zaten.
Cavid'in kanalına selam paylaşırlar şimdi Egoist Pati izliyor.
değil mi? Video çekeriz dediler değil mi seni? Vururuz dediler değil mi?
Evet, şu an elim ayağım titriyor abi ya, konuşamıyorum.
İyi misin abicim sen? Kaplan iyi misin?
Ben yayında olduğunuzu gördüm. Ya yayında mısınız ona bakacaktım. Heyecandan konuşamıyorum abi.
Sıkıntı yok kardeşim. Kaplan biz yanındayız kaplan. Sen iyi misin? İyi bakayım bir. Bakayım bir, iyisin iyisin. Ellemediler değil mi sana? Hadi bu arabayı bin al ve git buradan hadi.
Şu an
Koyayım arabanın benzini yok, nereye gidiyorsun?
Arka geldi.
Direct bana geliyor.
Cavid'im eyvallah.
La tuzağı da kırdık.
Oğlum bu Ersin'in montajlarını kim yapıyor ya? Çok tatlı olmuyor mu?
Evet çok o
Konuşması falan çok güzel.
Dur yapma yapma. Yapma yanarız. Gel gel.
Yandan geçtiler.
Lan! Aa! Oğlum şaka mı bu ya? Şaka mı gerçekten?
Solucan gibi.
Oğlum birlikte mi yapıyorsunuz?
Güzel yapmışlar ama onu.
Ersin buradan iki tır geçer. İki tır. Niye oradan sokuyorsun?
Oha neyi vurdu lan?
En güzel en güzel vallahi yeter ya.
Ali. Şimdi de pompalayın lan birini şuraya.
Ne oluyor?
Bir dakika bir dakika.
O ses niye arabanın dışından değil içinden?
Birader biz bir arabadan indik. Arabada benzin vardı.
Oğlum bana bunu neden attınız? Benden bunu çekmemi neden istiyorsunuz? Yapalım. İzle. Ya bunun için canım tatlış bu tatlış kıyafetlerimi çıkartmam gerekiyor. Şöyle çıkaralım. Bunu da arkadaşlar eğiliyorsunuz. Elinize dikenliği alıyormuşsunuz.
Sen gördün mü?
Estağfurullah. Böyle.
Gördüm, tank değil mi tank olayı?
Şu şekilde.
Hayır götür bak.
Ya bu nasıl bir manzara? Ya bu nasıl bir manzara?
De ayırt edemiyoruz kardeşim.
İşte gel.
Oha. Nasıl bir manzara?
De ayırt edemiyoruz kardeşim.
İşte gel.
<laughs> Şaşırdın mı? Yasin niye küfür ediyorsun lan Yasin? Tamam gel gel.
Oğlum ya.
Köprüden geçmeyeceğim. Şey atlayacağım. Köprünün altına inmem lazım biliyor musunuz? Yoksa aksi takdirde ölebiliriz. Hadi TikTok'ta izlemiştim. TikTok'ta taklit yapıyorlar. Sen de Allah belanı vermesin. <laughs> Çık yarı çık yarı çık. <laughs> Oha o araba nasıl döndü lan öyle?
Ya hayır. <laughs> Ya çok iyi olmuş ya. Aga be. Aga be.
Güzel başladık. Güzel başlangıçları severiz bildiğiniz gibi. Şurada seri bir şekilde hemen.
Vural ölecektim burada. Doğru.
Kadir o aman kaptan o. Kaptan o, kaptan o. Onu sal. Hayır.
Ulan Yeiso.
Oğlum Allah çarpsın tek attım. Çek
Yalan söyleme, sprey sesi geldi.
Yanlışlıkla. Yemin ederim ya. Barış abi.
O yüksek herkesi öldürür.
Naruto. Beni kaplanın yanına sür Naruto.
Aga be.
Alacağım ben ne yapayım?
Aga be kaplan.
Dur abi şurada alayım.
Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar.
Oğlum nasıl
Yaşlı
Naruto sen ne yapıyorsun ama? Duygusuz pezevenk ya. Duygusuz pezevenk ya bak ya. <laughs> Ece şişkin dans. Ya. Ya.
Hangi vuruşları? Kim attı?
Aa biz hiç durdurmadık lan. 4,5 dakikadır hiç durdurmadan izliyoruz.
Olmaz ama olmaz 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 böyle olmaz. Caner Bey bir hoş geldin diyelim.
Chat farkında mısınız? Video hiç durmadı oğlum. Oğlum hayatımda ne oluyor aga? Böyle bir fight'a giriş mi var ya?
Baygın baygın baygın. Lan
Bu arada
Böyle bir şey olamaz canıma bak.
Ben de bu canlıyım.
Özledik lan PUBG.
Ne olmuş değil mi?
Bak şu hareketi hiç kimse yapamaz bak bu dünyada. Tamam mı? Adam olmuş. O kadar
Baris'e bak oradaki bak.
Hiç kimse yapamaz.
Bak.
Ne olmuş değil mi?
Bak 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 bak.
Hiç kimse yapamaz bak bu dünyada. Tamam
mı? Vay çok şekil hareket ama.
O kadar mı olur?
Hadi arabaya tek tek tavayla vuralım kimde patlarsa.
Ya <laughs> al saçma challenge'lar öneriyor arkadaşlar şu anda. Çünkü herkes şu an normal değil. Kimse normal.
Oo paralar okey. Oğlum ne yaptı?
Normal değil. Kimse normal.
Nasıl oldu o?
Arabanın canı azdı, bir tane koydu patladı arası satayım.
Bu sanki Caner'in başına da geldi.
Parası yatmayanlar varmış Çağatay Bey, takip eder misiniz biraz ya?
Özür dilerim. Arkadaşlar hemen
ödemeleri yapalım.
Lütfen.
Discord'a gelin, kodları oraya veriyorum.
Lütfen ödemelerini yapalım arkadaşlar.
Keşke sen
Mehmet abiye bak, loot'u bulmuş yani.
Oğlum bu motor deseni hangi desen? Çok güzelmiş lan. Oğlum öyle bir dakika, araba patlayınca, araç patlayınca ölmüyor muydun?
Niye kaçmıyorsun kanka?
Bir adımla fark ediyoruz.
Oha.
Piksel oldu değil mi?
Değil mi ya?
Herhalde.
Yok abi, orada bir şey attı.
Oha,
Düşman görüldü.
Komandaları görüyor musun?
Lan hindi sandım.
Geldi mi?
Çok tatlı duruyordu ya. Oha, çok iyi vurmuş burada Oğuz ya.
Camı sağ camı. Küçük. Bir daha öyle bakmaması gerektiğini öğrenir.
Gel gel yanıma bir şey. <laughs> Üst katta mı? Üst katta mı? Çıkın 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 çıkın.
Aa, tiplere bak.
Nerede oğlum? Aa burada burada, ağzına çaktı. Oğlum bu ne
Ama dostsuz olmuyor be. Kurumuş boğazımdan giresim var yemin ediyorum.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Ersin abi, Ersin abi.
<laughs> Efendim, efendim. Sus. Efendim kardeşim. Ama eyvallah kardeşim, siz de seviyorsunuz. Tamam, alana gidin, hadi gidin alana o zaman. <laughs> Ama sona kalın ha. Sona kalın, tamam mı?
Ha?
Alana gidin.
Yeter lan, yeter! Yeter! Bak yine dolaşın, çok dikkat çekmeyin bak.
Severiz severiz.
Lan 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 yallah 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 lobi yallah. Yallah lobi. Ya hani teyzek zıpça.
Ha, son dediğini anlamadım Barış abi.
Bir daha anladın mı?
Bak küfür ediyor orada.
Aa kanka bu zıplıyor.
Geldi. Abi bot zıplamıyor. Tamam.
Botu da öldürmüyor ya kardeşim.
Lan! Lan çocuk eve geldi.
Dur bakayım.